Aferin takım. Aferin takım. Aferin takım.
Bu programda izlediğiniz eğitimler gerçektir. Kursiyerler Deniz Kuvvetleri Komutanlığı gönüllü subay ve astsubay personelinden oluşmaktadır. Kurbağanın tadı, kürdanın acısı, 350 kiloluk botun sızısı belki unutulabilir ancak bir SAT kursiyerinin unutmaması gereken en önemli kural her türlü zorlu şarta göğüs gerebilmektir. SAT eğitmenlerimizin hazırladığı birçok sürprizle karşılaştık. Psikolojik ve fiziki baskılara direnç göstermeye çalıştık. Bir patikanın bizi ağlatabileceği hiç aklımıza gelmezdi ancak ağladık. Sonunda başarmıştık.
Adamlar geldi. İşte bizim yetiştirdiğimiz adamlar bunlar.
Başardığımızı sanarak erken bir zafer kutladık. Ancak bu da eğitimin bir parçasıydı. Aracımıza baskın eğitimiyle uykunun en tatlı yerinden uyandırıldık.
Bitti mi sandınız? Bitti mi sandınız? Yat yere!
Cehennem azabı gibi bir gün yaşamıştık ve sonunda özel haftayı da bitirdik.
Bu cehennemden çıkalım!
SAT kursunda günler hızla geçiyor. Aylardır eğitmenlerimizin büyük emekleri sonucunda artık gelişmeye başladık. Ancak başarısız olanın kurstan elenmesi efsane SAT kursu için sıradan bir gelişme. Kursiyerler kursu bitirebilmek adına büyük bir özveriyle işlerine konsantre olmuş durumda. Hazırsanız yeni bir gün başlıyor. SAT kursu, geri sayım. Bugün eğitime 6 kursiyer devam ediyoruz. SAT kursunda sabahın erken saatlerinde eğitim başlıyor. Burada yapılacak ilk hata son hata olur. Kursiyerler eğitmenlerin dikkatli bakışları altında söylenenleri harfiyen yerine getirmek zorunda. Burada öğreneceğimiz doğru bir bilgi, eğer SAT olursak meslek hayatımız boyunca işimize yarayacak. Kursun ilk günü bir eğitmenimiz bizlere denizin öneminden bahsetmişti.
Her şey denize başlar bizim için, denize biter. En sevdiğimiz yer tuzlu sudur. Bu yüzden bugünkü eğitimlerde en zor safhaları bitirsek dahi bizim için mutluluğun olduğu yer, herkesin ferahladığı, rahatladığı yer denizdir. Tüm kursiyeri buraya getiririz. Burada gerçek yuvalarının burası olduğunu hatırlatırız.
Bu sözlerin üzerinden aylar geçti ancak kulaklarımızda hala yankılanıyor. Gerçek yuvamız denizde, yeni bir deneyim kazanmak üzere hazırız.
SAT kursunda günler gerçekten çok hızlı geçiyor. Şu anda tahrip eğitimi alıyoruz eğitmenimizden ve bu safhada çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Hazırlıklarımız üst seviyede güvenlik önlemleri içinde tamamlandı. Şimdi patlama anında sıra.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Patlama anı.
İnanılmaz. Yani duvarların sallandığını hissettim resmen. Ve patlama anı kulaklarımı kapatmasaydım gerçekten herhalde 2 gün çınlamasıyla dolaşırdım. İnanılmazdı hocam gerçekten.
Şu anda Claymore antipersonel mayın kendimiz yaptık. C4'ten yaptık. Evet, süratli bir şekilde. Koşmadan sakin.
Hayatta da sabırla beklemek her erdemli insanın başarısındaki önemli bir paydır.
Emniyet için hocamız kursiyerleri güvenli bir noktaya kadar getirdi. Heyecanla bekliyorum. Gerçekten büyük bir patlama olacak.
5, 4, 3, 2, 1. Patlama anı.
10 şınav, 20 şınav, 30. Evet, 30 çarpı 10. Çakır, şınav borcum var.
Geri sayımda hata yapmamak ve patlama anını iyi hesaplamak gerekiyor. Geç kalınmış her saniye için 100 şınav borcu hanemize yazılıyor. Az önce önünde kocaman bir kapı ve arkasında bakır bir levha vardı. Gördünüz. En az 5-6 metre arkaya uçmuş ve kapıdan da eser yok diyebiliriz şu anda.
Tahrip eğitimlerinde emniyet çok önemlidir. Çünkü en ufak bir hata hem personelin kendisini ve etrafındaki diğer kursiyerler ve eğitmenlerin can emniyetini tehlikeye düşürür. Bunun için bizim için emniyet olmazsa olmazımızdır.
SAT Komando tahriple ilgili standartların da üzerinde bilgiye sahiptir. SAT'ları mükemmel kılan çoğu konuda uzman olmalarıdır.
İçindeki kimyasal bize öyle bir ısı veriyor ki yaklaşık 2400 dereceye kadar çıkıyor ve bir metali nasıl erittiğini göreceksiniz. Tekmemi Yana koy. Dik bir şekilde. Evet. Evet, uzaklaş. Çelik kapıyı ne hale getirdi? Görüyorsunuz. Eğer bunu arabanın kaportasına koyarsanız alttan bütün motor aksamını ne yapar? Eritir. Aşağıdan çıkar.
Hocam bir soru sorabilir miyim? Suda yanıyor mu hocam?
Suda deneyelim mi?
Deneyelim hocam.
Tamam. Evet, çek. Uzaklaş.
2400-2500 derecede ısı veriyor ve inanın her yeri eritebiliyor. Çok dikkatli bir şekilde SAT kursiyerleri burada verilen talimatlara göre bu eğitimleri yapıyor. Şu anda sıra kıdemlide. Kıdemli diğer arkadaşlarımızın yaptığı gibi bu sefer hocamızın talimatıyla ilk kez suya atacağız. Suda yanar mı merak etmiştim. Bunun cevabını alacağım şimdi.
Evet, yaklaş. Evet, şimdi Can'ın sorusunun cevabı. Suda yanıyor mu, yanmıyor mu? Orta doğru bırak. Bir volkan gibi patlıyor. Bu fünyeyi kullanırken, elinize alırken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu ufak gibi görünmesine rağmen içinde hassas yüksek patlayıcı RDX bulunduğundan dolayı çok tehlikeli, çok bizim için ölümcül olabilecek bir malzemedir.
4, 3, 2.
Burada güvenlik önlemlerinin neden had safhada olduğunu, eğitmenlerimizin neden sık sık dikkat edin, dikkatli davranın dediğinin yansıması buradaydı.
Bir tane fünyenin yaptığı bu. Görüyorsunuz içinde küçük metalin kendi parçacıkları nasıl etkilemiş. Bunlar elinize vücudunuza girdiği zaman nasıl etki yapacağını sizler düşünün.
Bir tane ufacık bir fünye bizim için ölümcül olabilir. Onun için mutlaka tahrip malzemesiyle, tahrip maddesiyle uğraşırken dikkat ediniz. Her zaman, her zaman, her zaman daha dikkatli olunuz.
Temel tahrip eğitiminin bir kısmını tamamladık. Ancak bizi daha zor bir görev bekliyor. Ertesi gün.
İnsan deneyimi yaptığı hatalar sonucunda kazanıyor ve deneyimli bir insan da artık her yaptığı işte profesyonel hale geliyor.
Yolunu mutlaka kısa yap. Açar. Eğer bir kısa yaparsan ve iyice sık, iyice kırıldığını ve kırılganlığını
Şu anda SAT kursunda tahribin ileri safhasındayız. Burada kursiyerler eğitmenimizin anlattığını can kulağıyla dinliyor.
Burası uzun olsun. Sonra netle beraber sabah yaptım.
Eğitmenlerimiz bu konuda çok deneyimli ve sadece istekleri iyi birer SAT komandosu olabilmemiz için gecelerini gündüzlerine katarak burada kursiyerleri ciddi bir şekilde eğitiyor.
Aynısını yaptık. Tekrar toplama yapacağız aslında ve toplama yaptık kuru. Daha sonra geldiniz botu. Aynı sabah gittiğiniz gibi tekrar açtınız. Bağlantı yaptınız. Daha sonra çakmak düzenleyeceğiz.
Yola çıkıyoruz. Tahrip eğitimine suda devam edeceğiz. Bugün işimiz iki kat daha zor. Önce süratle giden bir bottan atma toplama eğitimi yapıyoruz.
Kursiyerleri düşman bölgesine attık. Tahrip kalıplarını yerleştirdiler. Birazdan onları toplamaya gidiyoruz. İşaret vermelerini bekliyoruz.
İleride arkadaşlarım beni bekliyor. Yapmam gereken en hızlı bir şekilde onların yanına ulaşmak ve bota hazırız işareti yapmak. Hazırız işaretini son atlayan olarak benim yapmam gerekiyor. Bir gözümde bottaki eğitmenimizde. Şu an üşüdüğümü fark etmemeli. SAT kursundan eğlenmek istemiyorum.
Tahminime göre su 10 derece ve şu an gerçekten donuyorum.
Evet, şu anda hazırlar. Hazır işareti geldi. Birazdan gidiyoruz. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Çabuk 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 çabuk. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Hadi. Çek arkadaşını, çek arkadaşını, çek arkadaşını. Çek arkadaşını. Geride adam bırakma.
Hadi, hadi çek adamı gel hadi. Hadi hadi hadi. Taşı şu adamı taşı.
İki adım
Hadi ateş altındayız.
Çek arkadaşını, çek arkadaşını, çek arkadaşını. Evet, bir herkes burada mı? Burada hocam. 3, 4, 5, 6, kutu giriyor. Gir içeri, gir, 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 gir.
Can, bu işi yapamıyorsun. Görüyorsun değil mi? Arkadaşlarını yavaşlatıyorsun. Hep geride kalıyorsun. Düşman bölgesinde de böyle geride kalırsan kendi hayatın ve arkadaşların hayatı tehlikeye girer. Bunu unutma.
Anlaşıldı hocam.
Düşman bölgesine süratli bottan atılan SAT kursiyerleri, düşman plajına çıkarma yapacak gemileri rehberlemek ve plaja çıkarma yapacak gemilerin karşılaşacağı suni ve doğal engelleri temizlemek amacıyla sualtı keşfini icra ettiler. Sualtı keşfini icra ettikten sonra tekrar suya döküldükleri yerden havuzlama sistemiyle süratli botla toplanıp bölgeden uzaklaştılar.
Şu an inanın ayakta durmakta zorlanıyorum. Evet. Ocak ayında SAT günleriyle yine aynı şekilde suya girmiştim. Buz gibiydi. Şu anda Kasım ayındayız. Kasım ayı 4 gün sonra bitecek. Ve inanın 3 aşağı 5 yukarı su aynı. Bot komutanımız ben atlamadan önce botun hızını biraz yavaşlattı. Ona rağmen suya mermer etkisi gibi çarparak girdim. Şu anda da tahrip eğitimine geçiliyor. Geride kalmadan, onları da yavaşlatmadan takip edemem. Arkadaşlarım suya girdi ve göreve hazırlar. Ben geç kaldığım için eğitmenimiz acele etmem konusunda kursa has bir stilde uyarıda bulunuyor. Evet. Kursunu çok seviyorum.
SAT kursu %90 olarak psikolojiktir. Bugüne kadar SAT kursuna çeşitli spor dallarında başarılı olmuş sporcular gelmiş fakat kısa sürede kurstan ayrılmışlardır.
SAT komandolarının yaşam alanı denizdir. Bir SAT komando en az havada ve karada olduğu kadar denizde de başarılı bir şekilde görev yapabilmelidir.
Şu anda düşman bölgesinde daha önceden keşif yaptıkları dip yapısındaki engelleri imha etmek için tahrip kalıplarını su altına yerleştiriyorlar. Bu işlem gizlilik içinde yapılması gerekiyor ve alacakaranlıkta düşman bölgesinde yapılan bir harekattır. Hey! Gel gel gel! Net gergin olsun! Deniz tahrip eğitimleri kara tahrip eğitimlerinden daha zordur. Çünkü su altında yaşam gerçekten zordur. Su altında fünyeyi bağlamak, neti yerleştirmek ve tahrip kalıbını o nete bağlamak hiç de kolay değildir. Bağlayan gelsin.
Bazı hatalardan erken dönülebilir ancak tahrip eğitiminde yapılacak hata son hata olur.
Evet, netten uzaklaş.
Su buz gibi, ancak bir SAT kursiyeri bu soğuk havayı dikkate almamalı. İnanır mısınız? SAT'larla ilgili bir okuduğum kitapta yine aynı sahada bir üsteğmenimizin yıllar önce bir buz kütlesi nedeniyle donarak şehit olduğunu okumuştum. SAT'ların işi zor değil. Gerçekten imkansıza yakın. Zor olan işler başarılır ama bu işleri başarmak gerçekten zor.
Evet, şu anda tahrip kalıplarını yerleştirdik. Bünyeleri ateşledik. Şu anda patlama zamanını bekliyoruz.
5, 4, 3, 2, 1, patlama anı.
SAT kursunda tahrip eğitimimiz devam ediyor. Şu anda eğitmenlerimizin dikkatli bir şekilde kontrolü eşliğinde daha büyük bir patlama gerçekleşecek. SAT kursiyerleri patlama için hazırlıklarını bu şekilde yapıyor bakın.
Evet yavaş. Palet hareketlere dikkat suyun içinde. Bünyeci.
Tütüncü, al onu şu kayanın üzerine koy diyorum. Evet, infilak limitini dola şimdi. Kıdemli kesmesin. Aç onu.
Bulunduğumuz su hayli akıntılı. Zamanla yarışıyoruz. Hata yapmamamız gerekiyor ancak ne yazık ki elimdeki su altı kamerasını suya düşürdüm. Kameram midye ve yosunlarla kaplı zeminde su üstünden görünmeyecek bir yerde adeta gizlenircesine duruyor. Patlama alanına yakın bir yerde olduğu için kameram zarar görebilir. Neyse ki kurstan bir arkadaşım imdadıma yetişti ve bizi büyük bir sorundan kurtardı. Bir SAT komando adayı her türlü aksilik karşısında serin kanlı davranmalıdır. SAT kursunda bir kursiyere yürümeyi, yemek yemeyi, ağlamayı, <laughs> gülmeyi, iyi bir savaşçı olmayı ve başarılı bir SAT olmayı eğitmenlerimiz öğretiyor. Stres bu işin önemli bir parçası. Korku her insanda olan bir duygu. Yeryüzünde korkusuz insan yoktur. SAT kursunda da su altında yaşanabilecek aksilikler esnasında korkularımızı yenmemiz için daha önce eğitmenlerimiz tarafından önemli safhalardan geçirilmiştik.
Bu arada büyük patlama için sayılı saniyelerimiz var.
10 saniye. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Patlama anı.
Şu anda inanın bir 150 metrelik yüksekliğe kadar çıktı diyebiliriz şimdi. İnanılmaz. Sanki yağmur yağıyor orada. Böyle bir görüntü görmedim hayatımda. 50 hafta süren kursun en sakin ancak en dikkatli olmamız gereken safhasında bugün gerçekleşecek büyük patlamada sıra.
3, 2, 1. Patlama anı.
SAT kursunda verilen eğitimlerde bir kursiyerin başarılı olması gerekiyor. Bugün 6 kursiyer eğitimi fire vermeden tamamladık. Şimdi birliğimize dönüyoruz. Her an her şeyin başımıza gelebileceği bir kursta yarının hiçbir garantisi yok. Yeni bölümde görüşmek üzere.